Expert Para kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün koyu kırmızı bir güne uyandık. Dün akşamdan düşüşler başlamıştı bildiğiniz gibi. Özellikle Bitcoin'de ve altcoin'lerde çok sert düşüşler var arkadaşlar. Birçok kişinin moralinin bozuk olduğunu biliyorum ve videomuzu arkadaşlar çok hızlı olarak başlıyoruz. Piyasaya baktığımız zaman koyu kırmızı olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bitcoin'de %16'lık bir değer kaybı, Ethereum'da %14, Solana'da %17. Yani bütün altcoin'lerde neredeyse USDC ve USDT hariç, sabit altcoin'ler hariç diğerlerinin hepsi kırmızı arkadaşlar. Yani sizin elinizdekinden hariç diğerleri de düştü. Yani hangi altcoin'de olursanız olun bu harekete yakalanmama ihtimaliniz çok çok düşüktü. Tabii ki stoplarınızı koyduysanız arkadaşlar bu düşüşten en az zararı alarak kurtulmuş olduğunuzu düşünüyorum. Birçok videomuzda da arkadaşlar özellikle son videolarımızda 28 günlük bir sürecin içerisine girdiğimizi söylemiştim Bitcoin'de ve bu 28 günlük sürecin 10 Kasım'da başladığını söylemiştim sizlere. 10 Kasım'da bildiğiniz gibi Bitcoin'de tüm zamanlar zirvesini görmüştük ve şahsi analizlerime göre daha önceki tüm zamanlar zirvesini gördükten sonra Bitcoin eğer yeni bir tüm zamanlar zirvesi yapamazsa 28 günlük bir sürecin başladığını söylemiştim sizlere. Bu sürecin de arkadaşlar 24 günü bitmişti bildiğiniz gibi. Bugün 24. günü de bitiriyoruz ve Aralığın 8'i olarak sizlere tarih vermiştim. Aralığın 8'ine doğru arkadaşlar sert düşüşler gelebilir. Temkinli olmak gerekiyor. Stoplarınızı koymanız gerekiyor. Altcoin'de ve Bitcoin'de diye özellikle belirtmiştim. Yani bir videomuzda değil arkadaşlar, neredeyse 6-7 videomuzda, son videolarımızda hepsinde belirttim arkadaşlar. İnşallah stoplarınızı koymuşsunuzdur ve bu hareketten en az zararı aldığınızı umuyorum. Baktığımız zaman Bitcoin'de 43.807 dolardaki desteğe kadar sarktık arkadaşlar. Hatta onun altına da kırdık. 39.371 dolardaki, yani bunun altında kalsaydık eğer ayı sezonuna girdiğimizi sizlere rahatlıkla söyleyebilirdim arkadaşlar. 39.371'i kıramadı ama oraya bir iğne attı. Fakat tekrardan kendisini yukarı yönlü toparladı. Şu anda 47.000 dolardaki desteğin üzerinde seyrediyor. 47.382 dolarda Bitcoin'in fiyatı, 51.206 dolarda direncimiz olduğunu söyleyebilirim sizlere. 47.000 dolarda da destek noktamız bulunuyor. Aslında arkadaşlar dün Twitter sayfamızdan da sizleri uyarmıştık akşamleyin saat 10'da düşüşlerin devam edebileceğini söylemiştik ve 54.850 dolarda arkadaşlar bu stratejiyi paylaştığımızda fiyat. Bu stratejinin arkadaşlar %20 yanılma payı var. Fakat arkadaşlar %80 tutarlı sonuç veriyor. Bunu sizlere söyleyebilirim. Gündüz mesela yükseliş vermişti. Fakat bu yükseliş gelmedi arkadaşlar. Düşüş de gelmedi fakat. Buna dikkat etmeniz gerekiyor.
Akşamleyin saat 10'da bildiğiniz gibi günde iki kere paylaşılıyor. Sabah 10 ve akşam 10. Akşam 10'daki stratejide de düşüş çıkmıştı arkadaşlar ve 54.850 dolardan çok sert şekilde aşağıya düştük. Bollinger bantlarıyla baktığımız zaman da şu anda Bollinger'in alt bandının daha da altında yer aldığımızı görüyoruz. Eğer buraya doğru toparlayabilirsek 51.206 dolarda arkadaşlar Bitcoin'in kendisini toparlamasını umuyoruz. Bitcoin de şu anda kendisini toparlıyor. Çok ciddi alımlar geldiğini gördüm bu arada tahtada arkadaşlar, Bitcoin tahtasında. Baktığım zaman 36 Bitcoin, 50 Bitcoin bu şekilde alımlar vardı. Özellikle 42.000 dolara doğru geri çekilme geldiğinde çok ciddi alımlar geldi. Bunlar kurumsal firmalardan da gelme ihtimali çok yüksek. Dipten topluyorlar arkadaşlar. Yani sizin elinizdeki Bitcoin'leri, Ethereum'ları dipten herkesin gözü var. Bunu unutmayın. Elinizdekileri toplamaya çalışıyorlar. Bu harekette hocam siz panik yaptınız mı diye soracak olursanız arkadaşlar benim uzun vade tuttuğum altcoin'lerim vardı. Bunlar zaten stopsuz bekliyorum. Kısa vade tuttuklarımda da hepsinde stoplarım vardı ve stoplarım patladı arkadaşlar. Çok ciddi bir zararım olmadı. Hatta karda bile kapandığını söyleyebilirim pozisyonların. Çünkü 8 Aralık'a doğru dediğim gibi bu hareketi bekliyordum arkadaşlar. Ethereum'da baktığımızda da 3564 dolardaki desteğe kadar bir iğne attığını görüyoruz. 3895 dolarda şu anda güncel fiyat. 3950 doların üzerine kendisini geri atmaya çalışıyor şu anda Ethereum. Dominansta da arkadaşlar çok sert bir yükseliş gelmişti dün. Bugün geri kendisini aşağı yönlü bıraktığını görüyoruz. Bitcoin'in yani piyasada hakimiyeti de %40 seviyelerinde şu anda. Bitcoin'in çok ciddi bir dominans artışı yaptığını da söyleyemeyiz arkadaşlar bu grafiklerde. Bugünkü videomuz arkadaşlar aynı zamanda uzun sürecek. Bunu da sizlere söyleyebilirim çünkü olağanüstü durum var arkadaşlar. Bunu her açısıyla değerlendirmemiz gerekiyor. Ve bildiğiniz gibi Twitter sayfamızda da bir çekilişimiz vardı. xtrafund'la ilgili arkadaşlar. xtrafund'ın da çekilişini bugün sonuçlandıracağız. Belki sizlerin arkadaşlar zararlarını kapatmaz. Fakat kişi başı 10 arkadaşımıza 100 dolar dağıtım yapacağımızı söyleyebilirim sizlere. Arkadaşlar dominansta %41.36'ya kadar geriledi. Altcoin market cap'te çok sert bir düşüş vardı. Neredeyse 1 trilyon dolara kadar iğne attı arkadaşlar. 1 trilyon 92 milyar dolarda iğnenin ucunun olduğunu görüyoruz. Ve kendisini geri biraz toparladı. 1 trilyon 278 milyar dolar seviyesinde şu anda ve korku seviyesine de baktığımızda 25 puanda olduğumuzu görüyoruz arkadaşlar. Bugün ekstra korku seviyesindeyiz. İnsanlarda aşırı derecede bir korku var. Ne yapsam, satsam mı, alsam mı şeklinde bir panik havası hakim. Hatta bugün arkadaşlar Türk borsalarında Paribu'da Türk lirasına karşı doların 15.20 Türk lirasına kadar çıktığını gördük. Çünkü insanlar elindeki altcoin'leri ve bitcoin'leri satıp herkes dolara yüklenince, bir anda USDT'ye yüklenince USDT'nin değeri olduğundan fazla yükseldi ve 15.20 Türk lirasına kadar çıktı arkadaşlar bir Tether. Bildiğiniz gibi dolar şu anda 13.70 Türk lirasında fakat 15.20'ye kadar gördük arkadaşlar. Bunu da görmüş olduk en sonunda. Çünkü böyle acil durumlarda özellikle Bitcoin ve altcoin'lerde Tether'e çıkma durumunda arkadaşlar insanların hepsi bildiğiniz gibi sabit coin'e kaçmaya çalışıyorlar.
Bu sefer de piyasada sabit coin azalıyor. Bundan dolayı da sabit coin'in fiyatı normalde 1 dolar endeksi olması gerekirken 1 doların üzerine çıkıyor arkadaşlar. Ayrıca bugünkü videomuzda sizlere gelecek vadede 5 adet de altcoin vereceğim arkadaşlar. Bunlar uzun vadede kazandıracak coinler. Fakat dediğim gibi bunların hepsinin de sebeplerini de söyleyeceğim sizlere. Şu anda piyasa düştüğünden dolayı da parça parça toplamak da mantıklı. Zaten iyi bir trader arkadaşlar her zaman kenarda nakiti bulunur ve piyasa bu şekilde düşmeye başladığı zaman alttan geri parça parça toplamaya başlar. Geri yukarı çıktığında da parça parça satmaya başlar. Karını cebine koyar. Yani iyi bir trader'ın her zaman kenarda nakit parası vardır arkadaşlar. Bunu sizlere söylemeliyim. Bundan dolayı da tüm sermayenizi kesinlikle coinlere bağlamayın. Kenarda belli bir miktarda USDT'de ya da nakitte paranız olsun ki böyle sert düşüşlerde arkadaşlar değerlendirmeye başlayın. Arkadaşlar bildiğiniz gibi xtrafund'ın çekilişi vardı kanalımızda. Baktığınız zaman 10 arkadaşımıza toplamda 1000 dolar dağıtım yapacağız. Ve bu şekilde 2 adet daha coin var arkadaşlar. Yine 10 arkadaşımıza 100'er dolardan toplamda 1000 dolar ödül dağıtılacak ve toplamda 3000 dolarlık ödül dağıtımı gerçekleşecek arkadaşlar. Bunun birincisi xtrafund'da arkadaşlar. İkincisi de Revenue Coin olacak. Revenue Coin'de arkadaşlar yeni satışı düzenlenecek olan yine bir IO arkadaşlar Kanga borsasında. Bundan dolayı da ilk başta xtrafund'ı arkadaşlar bir inceleyelim sizlerle beraber. Kanga borsasında ön satışlarının olacağını görüyoruz. Aralığın 7'sinde yani 3 gün sonra başlıyor. Gördüğünüz gibi fiyatsal olarak da çok çok düşükten başlatacaklar. 0.0009'dan arkadaşlar ön satış gerçekleşecek ve bu satışın akabinde de arkadaşlar 9 Aralık'ta listelemesi gelecek yine Kanga borsasında. Coin'in değerleneceğini söyleyebilirim sizlere. Zaten böyle kötü sezonlarda arkadaşlar bu şekildeki IO'lardan para kazanılırsa kazanılır. Öbür türlü de bir coin'in olayı varsa, eğer halving'i ya da airdrop'u varsa bu şekilde para kazanılır. Normalde şu anda piyasada olan coin'lerde düşüşler geldiğinden dolayı para kazanması biraz zor. Ya kaldıracı düşük kullanarak short pozisyon açmanız gerekiyor ya da arkadaşlar bu şekildeki IO'ları değerlendirmemiz gerekiyor. Bu bir reklam değil arkadaşlar. Sadece bir tanıtımını yapıyorum coin'in sizlere. Zaten az sonra çekilişini de gerçekleştireceğiz ve 10 arkadaşımıza dediğim gibi 100'er dolar toplamda 1000 dolar ödül dağıtmış olacağız. Arkadaşlar 7 Aralık'ta ön satışı gerçekleşecek ve 9 Aralık'ta listelemesi gerçekleşecek Kanga borsasında. Fakat şöyle bir şey var. Bu coin'in de arkadaşlar büyük ihtimal bir önceki MM Pro gibi arkadaşlar 3-4 saniye içerisinde bitmesini bekliyor herkes. Yani şanslı olan arkadaşlarımız alım yapabilirler. Şanssız olanlara da çıkmayacaktır arkadaşlar. Çünkü genelde ilk 10 saniye içinde coin ne kadar olursa olsun hemen bitiyor. Bundan dolayı da çok ciddi yüklü bir alım var. Bundan dolayı değerlendirecek nadir arkadaşlarımız olabilecek. Ve şunu da söylemem gerekiyor sizlere. Satın aldığınız jeton miktarının %10'u hemen hesabınıza geçecek ve işlem tamamlanmasının ardından hemen kullanılabilir olacak arkadaşlar. Kalan kısım ise takip eden 100 gün içinde eşit paylar halinde hesabınıza dağıtılacak. Yani arkadaşlar tamamını tek seferde hesabınıza alamayacaksınız. %10'unu alacaksınız. Kalan %90'ını da 100 gün içerisinde parça parça eşit miktarlar halinde hesabınıza alacaksınız. 9 Aralık'ta da listelemenin geleceğini söylemiştim sizlere.
Xtra ne arkadaşlar, onu da bir inceleyelim. Projeyi inceleyelim. Proje arkadaşlar %90 güvenlikli ilk stake projesi. %90 güvenlik sunuyorlar arkadaşlar stake projelerinde ve baktığımızda Xtra'nın %14 ile %45 üzerinde senelik stake oranı sunacağını, en iyi DeFi staking platformu olacağını söylüyorlar arkadaşlar. Oransal olarak da gayet yüksek bir oran. Garanti fonu var arkadaşlar ve aynı zamanda da hemen sizlere şunu da söyleyeyim. Ortakları arasında, desteklenen zincirleri arasında da Polygon, Binance Smart Chain, Ethereum ağı, PancakeSwap, Kanga Exchange, Hacken borsasından audit için başvurdular arkadaşlar. Paris'te CoinCasso ve Tencent Infinity'nin de arkadaşlar üyesi olduğunu görüyoruz. Bu şekildeki IEO'lara katılıp arkadaşlar kar alabiliriz. Anca zaten bu şekilde piyasa kötüyken de bu şekildeki IEO'lardan kar alabiliriz dediğim gibi. Arkadaşlar hemen isterseniz Twitter sayfalarına da bakalım. 22.000 takipçileri var şu anda. Bildiğiniz gibi bizim de zaten Twitter arkadaşlar şartlarımızda Twitter sayfalarını takip etmek, Telegram'ı takip etmek ve formu doldurmak vardı. Gördüğünüz gibi 1800 adet de retweet geldi. Yani 1800 kişi içerisinden çekilişimizi yapacağız arkadaşlar. Buradan hatta hemen tweet bağlantısını da kopyalayalım. Az sonra çekilişimizi gerçekleştireceğiz. Arkadaşlar Twitter sayfalarından da en son gelişmeleri takip edebilirsiniz. Bunu da söyleyebilirim sizlere. Ve şimdi sizlere arkadaşlar gelecek vadeden coinlerimi sebepleriyle beraber söylüyorum arkadaşlar. Birincisi MX Token. Gördüğünüz gibi %25'lik bir değer kaybı geldi. 2.48 dolara kadar düştü. MX Token arkadaşlar MXC borsasının token'ı. Bildiğiniz gibi dünya genelindeki ilk 10 borsadan bir tanesi de MXC borsası. Bundan dolayı da MX Token'ın da arkadaşlar gelecekte değerleneceğini düşünüyorum. Nasıl ki Gate.io token arkadaşlar 1.90 dolardan verdiysek ve 10 dolar seviyelerine kadar çıktıysa MX Token da arkadaşlar gelecekte bu seviyeleri çok rahat olarak görecektir. MX Token'ın da bunu göreceğini düşünmemin sebebi yeni yeni borsalarında arkadaşlar artık IEO düzenlemeye başladılar ve ön satışları gerçekten çok aşırı talep alıyor. Bundan dolayı da elinizde MX Token tutma zorunluluğu var ve MX Token'ın bu yüzden de gelecekte güzel yerlere geleceğini düşünüyorum. 5. sırada arkadaşlar MX Token bulunuyordu sepetimizde, gelecek vadede sepetimizde ve 4. sırada Brain Trust arkadaşlar, kısaltması BTRST şeklinde geçiyor. 4.52 dolar seviyesinde şu anda ve marketlerine baktığımızda da arkadaşlar Coinbase'de, Gate.io'da, CoinList'te bulunduğunu görüyoruz. Binance borsasına daha giremediler fakat çok yakın olduğunu düşünüyorum. Neden bu coin'i tercih ediyorsunuz hocam diye soracak olursanız da Web3 platformu geleceğin platformu arkadaşlar ve bu coin Web3 platformunu destekliyor. Aynı zamanda Coinbase'in gelecek vadeden projelerin içerisinde de yer alan bir coin arkadaşlar. MX token'ı temin edeceğiniz borsaları söylemeyi unuttum, onu da söyleyeyim. Huobi borsasından, MXC'den temin edebilirsiniz arkadaşlar. Brain Trust'da dediğim gibi Coinbase'ten, Gate.io'dan, CoinList'ten temin edebilirsiniz. Üçüncü sırada coin'imize geçiyoruz. Bildiğiniz gibi Metaverse projeleri bu aralar çok çok revaçta arkadaşlar. Çok güzel değerleniyorlar. Polka City arkadaşlar, kısaltması Pol C şeklinde geçiyor.
Ve CertiK'ten audit raporunu almış olan bir coin 1.28 dolara kadar geri çekildi. Parçalı alımlar için şu anda uygunlar arkadaşlar, yatırım tavsiyesi olmamakla beraber. Ve marketlerine baktığımızda da Gate.io'da, Bittrex'te, KuCoin'de, MXC borsasında bulunduğunu görüyoruz. Bu altcoin'ler dediğim gibi arkadaşlar gelecek vadeden altcoin'ler. Yani başlığımızı bu şekilde atmamızın sebebi buydu. Gelecek vadeden altcoin'lerin içerisinde yer alıyorlar. Çünkü Metaverse projeleri bildiğiniz gibi gelecek vaat ediyor ve Polka City de bunlardan bir tanesi. Decentralized Mana'nın mantığıyla çalışıyor arkadaşlar ve piyasada sadece 250 milyon adet olacak. Şu anda da 1.28 dolar seviyesinde. İkinci sırada coin'imize geçiyoruz hemen. BSC Pet arkadaşlar, kısaltması BSC Pet şeklinde geçiyor. Binance Smart Chain ağının üzerinde bildiğiniz gibi birçok arkadaşlar IDO düzenleniyor şu anda ve BSC Pet de arkadaşlar bir Launchpad platformu. Yani Binance Smart Chain ağı üzerinde çalışan coinlerin ön satışlarını düzenliyorlar. 2.09 dolar seviyesinde şu anda ve maksimum arzı arkadaşlar 175 milyon adet. Marketlerine baktığımızda da Gate.io borsasından ve PancakeSwap'tan temin edilebildiğini görüyoruz BSC Pet'in de. Yine gelecek vadeden projelerden bir tanesi arkadaşlar. Bunu da sizlere söyleyebilirim. Ayrıca arkadaşlar X Network'ün de Capital platformunda desteklerinin bulunduğunu görüyoruz. Sermayelerinin bulunduğunu görüyoruz BSC Pet üzerinde. Ve birinci coin'e geçtiğimiz zaman da arkadaşlar Binamon, kısaltması BEMON şeklinde geçiyor ve 0.18 dolar seviyesinde şu anda, maksimum arzı 300 milyon adet. Yine arkadaşlar bir Metaverse projesi ve marketlerine baktığımızda Gate.io'da, KuCoin'de, PancakeSwap'ta bulunduğunu görüyoruz. Arkadaşlar bunlar gelecek vadeden altcoin'lerin içerisinde yer alan altcoin'ler. Tekrardan sizlere saymak istiyorum. Birincisi MX Token, ikincisi arkadaşlar Brain Trust, üçüncüsü Polka City, dördüncüsü BSC Pet ve beşincisi de arkadaşlar Binamon. Bu coinler arkadaşlar zaten iki tanesi Metaverse projesi. Bir tanesi Web3 platformunu kullanıyor. Bir tanesi arkadaşlar MXC borsasının token'ı ve birisi de Coinbase'in gelecek vadeden Brain Trust arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Web3 platformunu desteklediğini söylemiştim. BSC Pet'te Launchpad'ler düzenliyor. Bitcoin'in arkadaşlar buradan geri toparlamasını bekliyoruz. Eğer zaten buradan geri toparlayamazsa ve 39.371'in altına kırarsa da arkadaşlar ayı sezonuna hoş geldin diyebiliriz artık. Bundan dolayı özellikle 8 Aralık'ı sizlere işaret etmiştim. 8 Aralık'a dikkat etmemiz gerekiyor. 8 Aralık'tan sonraki düşüşlerin daha sert olacağını da söyleyebilirim sizlere. Şimdi geçenleyin bir olan görüşmemi de söyleyeyim sizlere. Bir arkadaşım bana dedi ki elimde belli bir miktar para var. Bunu sana vereyim, sen artır şeklinde söyledi. Telefonda söylediğim tek laf şuydu. Bunun zarar etme ihtimali de var. Bunu biliyor musun dedim. Ya dedi zarar etme ihtimali var mı dedi. Yani dediğim gibi zarar etme ihtimalinin olduğunu bilmeyen insanlar var.
Bu şekilde arkadaşlar düzeltmelerin çok sert geldiğini unutmamanız gerekiyor. Herkes bildiğiniz gibi bir kül kedisi masalındaydı. Herkes Cinderella gibiydi. Fakat piyasanın o kadar sert düşüşünü şimdi görünce arkadaşlar herkes piyasanın kül kedisine de dönüşebileceğini unutmasın arkadaşlar. Bu hareketler bizlere bunu hatırlatıyor. Yani her şey güllük gülistanlık gibi olmaz. Bazı zamanlarda arkadaşlar o kadar sert düzeltmeler gelir ki insanın nefesini keser resmen ve tırnaklarınızı yemenize sebep olur. Bundan dolayı da bu düzeltmeleri hiçbir zaman unutmamanız gerekiyor. Biz arkadaşlar belki bu düzeltmeleri 6, 7. 10. 15. yaşayışımız. Yani bu kadar sert düzeltmeleri sürekli yaşadık. Bundan dolayı artık panik yapmamayı öğrendik. Fakat insanların bugün ne kadar panik yaptığını da gördüm arkadaşlar. Özellikle USDT'nin dediğim gibi 15.20 Türk lirasına kadar yükselmesi insanların bu piyasanın düşebileceğini hiç düşünmediğini gösteren bir etmendi bizlere. Hemen çekilişimize başlayalım arkadaşlar. Bildiğiniz gibi sabitlenmiş bir tweetimiz var xtrafund'ın arkadaşlar ve xtrafund firmasının 10 arkadaşımıza 100'er dolardan toplamda 1000 dolar ödül dağıtacağını söylemiştim. Tweet'in bağlantısını kopyalıyorum ve çekiliş sayfamıza arkadaşlar buraya tweetimizin bağlantısını yapıştırıyorum. Kurallarımız Xtra Twitter çekilişi 10 asil üye seçilecek, 5 yedek üye seçilecek ve her kullanıcı bir kere sayılacak arkadaşlar. Retweetleri getir diyorum ve 1872 adet retweet tespit edildi. Buradan da baktığımız zaman 1900 adet neredeyse retweet'in olduğunu görüyoruz. Ve arkadaşlar çekiliş şu anda başlatıyorum. Herkese bol şanslar diliyorum. 5 saniye ayarlayalım ve çekilişimizi başlatalım. Birinci talihlimizi söylüyorum sizlere hemen arkadaşlar. Birinci talihlimiz Süleyman 320 293 77 şeklinde geçiyor. İkinci talihlimiz Ömer Bedel 06. Üçüncü talihlimiz Kripto Sever. Dördüncü talihlimiz Eros Bukim. Beşinci talihlimiz Paktopi. Altıncı talihlimiz arkadaşlar Göztepe Çetin. Yedinci talihlimiz Halil 4243. Sekizinci talihlimiz Çağlar Aydemir. Dokuzuncu talihlimiz arkadaşlar Süleyman Çetin. Talihlimiz arkadaşlar Hüseyin Gülyaz. Buradan baktığımızda da arkadaşlar Süleyman'ın iki tane farklı kullanıcı adıyla katıldığını görüyoruz retweet'e. Bundan dolayı da arkadaşlar bir tanesinden otomatikmen eliyoruz ve yedek kullanıcımızın ilkine geçiyor. Kripto Ali arkadaşlar gördüğünüz gibi Kripto Ali 81 asil talihli oldu ve Türkçe dersler 77 arkadaşlar ikinci yedek talihli. Üçüncü yedek talihlimiz Ahmet Oral. Dördüncü yedek talihlimiz Oliver ve beşinci yedek talihlimiz Ferhat Özdemir. Her kullanıcı bir kere sayılıyor arkadaşlar. Fakat bu arkadaşımız iki kullanıcı adıyla katılmış gördüğünüz gibi farklı farklı kullanıcı isimleri. Bundan dolayı da profil resminden zaten direkt anlayabiliyoruz aynı kişi olduğunu. Ve kazanmasına rağmen dediğim gibi bir diğer arkadaşımıza geçiyor. Yedek talihliye geçiyor. Ve kazanan arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Ödülleri en yakın zamanda gönderilecektir hesaplarına. Formu da doldurmuş olduklarını umuyorum. Formu doldurmayanlar varsa zaten yedek talihlerden ikinci, üçüncü şeklinde devam edeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün de videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olursanız, videolarımızı beğenirseniz ve yorum yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Hepinize sevgilerimle, saygılarımla, sağlıkla kalın. Hoşça kalın.